Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte birlikte şey oynayacağız. Pub, e, P U B G Mobile diyordum. Çok seviyorum ya. Ahmet Hales. Zaten sol üstte yazıyor ya da sol sola üst üst sağ üstte ya da sol üstte yazıyordu. Çoğu kişi bu oyunu biliyordur arkadaşlar. Ya güzel bir oyun. Sevilen bir oyun. Bence sevmeyen yoktur yani aramız. Aramızda bu oyunu sevmeyen bence yoktur yani. Bayağı güzel bir oyun. Ama son bölümlerinde çok zorlaştırıyorlar. Arkadaşlar ben bu oyuna bayağı geliştim. Bayağı geliştim. Tabancam dört seviye oldu. Ben yirmi, yirmi seviyeyim. Evet anne.
Ama Perşembe Cuma Emine teyzeyle birlikte.
Tamam ama video çekiyorum. Bunu silmeme gerek yok değil mi? Bunu silmeme gerek yoktur. Tamam. Devam. Ee, dürbün. Hmm. Doldurma hızını çok yavaşlatıyor. Hayır. Zaten kullanmıyorum ki ben ne yaparım ya. Hadi arkadaşlar başlattık. Bu video uzun sürebilir biraz. Biraz uzun. Arkadaşlar. Abi de çok saçma olmuş. Arkadaşlar benim silahım. Bakın arkadaşlar purple var. Şöyle ama herkes bana sıktığına göre nasıl? Ananı. Ah işte. Ya çok vuruyorlar. Başlama sakın. Geber. Arkadaşlar çok güzel bence bu oyun. Benim sevdiğim oyunlardan biri de. Bastılar. Şuradan geçelim adam. Oy öldürdüler. Üç, üç kişi orada gitti ama bana da büyük hasar verdi.
Sağ şeyde. Oha pompalı. Bas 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 bas. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar soyun başarılı. Sizce bunda adım nedir arkadaşlar? Bu oyunda adım yok yani. Çok saçma yani. Hiç bakmayın. Oy, oyunu verdiği atla duruyorum ben. Yani. Değiştirmiyor şu anda. Ben de oyunun verdiği atla duruyorum şu an. Ya ama ayıp bu da yani reklam. Üf. Şuradan birisine basayım. Arkadaşlar ikinci soygunumuza başlıyoruz. İkinci soygun bir tane bu elmas çaldık herhalde. Polislere direnmemiz lazım. Bunlar polis değil bu arada. Arkadaşlar bunlar polis değil bu arada, SWAT. Ya polis diye güçsüz sanmayın. Oo, bak arkadaşlar gördüğünüz gibi SWAT arabası falan var. Lan beni de al. Polis. Bitti sen. Aa, bizden orange adam öldü. Purple'da ölürse şimdi biter ben. Bir kafa çıkar be. Aman. Öldü. Ölme. Lan oğlum ölme ölme. Öldü yine ya. Bu adam nasıl bir korkak. O baga girmişti ben de. Kafadan at. Kaçış arabasını bekliyoruz.
Arkadaşlar. Onun dibimde doğma oldu. Ve ikinci soygunda başarılı. Ve yirmi bir level oldum arkadaşlar. Ve dört can da arttırıyorum. yüz yetmiş dokuz canım oldu. Sıralamada yani çok daha var. Ben daha elliye bile girememişim. Daha elliye bile girememişim arkadaşlar ya. Daha beş, daha yüze bile giremedim. Çok var o. Ama bence arkadaşlar o aralarında birer birer rakam farkları var. Bu video uzun sürecek biraz. Bir belki otuz yirmi dakika. Oy! Ay. Ya takım arkadaşlarım var. Selam ki. Aa! Aa! Aa, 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 aa. Teslim ol. Oğlum onun demesi gerekiyor belki. Onun bana teslim ol demesi gerekiyor, ben ona diyorum. Alırsınız orada. Purple'ın canı az. Senin kafana mermiyi yedirir. Onu senin işin bitti. Aferin. Run run run. Oha! Bayağı fazla var. Ve arkadaşlar. Sonra SWAT kanı. Tamam gel gel gel. İçeri gel, içeri gel. Koruma altına al kendini. Oğlum kendini koruma altına al dedim ama.
Şaka mısın sen? Hayır, bir de ıskaladım. Iskalamamalıydım. Gebersen. Ya ben senin at flash'ın. Yemin ederim gideceğim arkadaşlar ya. Ah. Çıkar kafayı. Öleceğim galiba. Bayağı zorlanıyorum. Çıkarsam ölürüm mü? Tamam. Ölmedim. Dur kaç. Bir mermi. Hı hı. Ah. Arkadaşlar. Kalan düşman iki. Arkadaşlar kalan düşman iki de. Neredeler onlar? Bunlar ikisi de çok korkak oynuyor. Çünkü ikisi de polis. Rush. Araba gel gel gel. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar üçüncü soygunda başarılı. Üçüncü soygunda başarılı arkadaşlar. Yeah. Üçüncü şeyde başarılı soygun. Sıra dördüncü soyguna geliyor. Arkadaşlar normalde ben şu an bitirmiştim ama şu bitirmek istemiyorum. Biraz uzun olacak. Bir yirmi otuz dakika uzatacağım. Oğlum Discord grubuna girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar arkadaşlar. <coughs> Oo, yirmi beş elmas. Arkadaşlar yirmi beş elmasım oldu. otuz yedi elmasım oldu. Bunu almak hiç istemiyorum. otuz. Zaten bende var çünkü. Başladık. Ne çıkıyor arkadaşlar? Harita ne çıkacak acaba? Ya ben çok sevmiyorum bunu. Abi dö morun zaten canı bitti. Morun canı kalmadı ki. Mor beni de korumuyor. Morun hiçbir yararı da yok, zararı da var. Çünkü ona güveniyorum. Bakıyorum. Oğlum mor öldü zaten ya. Şaka mısın mor? Çabuk çabuk çabuk. Topla bunları, topla topla. Hı, polis. Ben buradan hiç mermi yemeden kurtulduk. Arkadan. Oy. Ah. Kafana güzel çıkar. İşim bitti dostum.
Hoşça kal. Etmem ben. Arka. Oğlum bir yerden SWAT geliyor. Bir yerden. O SWAT. Severiz kardeşimi. Oğlum bunlar deli ya. Ben daha çok deliyim lan. Aga be yazık oldu. Peşimizden gelmesin. Dördüncü soygunda başarılı. Dördüncü soygunda başarılı arkadaşlar. Şöhretimiz yavaş yavaş artıyor. Yavaş yavaş artıyor şöhretimiz. Şöhret, şöhret, şöhret. Ve beşinci soyguna geldik. Nasıl kap? Şu var. Şu var. Bir de şu var. Birçoğu öldü zaten. Ya ben senin attığın kişinin ben... Bastım. Nereden sıkıyorum? Aa, bizim adamdaki refleks mükemmel. Kankam bir daha kafanı çıkar. Kafan olmayacak. Ben onu atsaydı delirirdim yemin ederim. Abi. Lan! Denemişsin abiciğim. Ya kafanı bir daha. İki saniyelik kafanı çıkartır mısın agam? Agam ama hareket etmesek. Teşekkürler kanka. Kanka buradan geldi. Şunu ben hallederim. Arka gelmiş. Arka ön karışık.
Artık satamaz. Raşla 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 gel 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 gel. Arka. Bayağı fazla geldiler. Bayağı geldiler. Bayağı geldiler. Ee, benim adam öldü. Öldüğüne göre ne yapabilirim? Sniper. Sniper oldu öldü. Ama öldüğü için çok sevinçliyim. Sniper sıktı, ölmedi. Sniper'ın anasını aldı. Oha, sniper'ı korudu arkadaşlar, gördünüz mü? Anasını. Sniper'ı korudu. Sniper. Ya sen yani koş. Öleceğim vallahi, koş. Koş koş koş. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Beşinci soygunda başarılı arkadaşlar. Yaşasın be. Arkadaşlar gördünüz mü? Kendi arkadaşını korumak için gitti, silahın önüne atladı ve sniper'ı ölmesinden korudu ama her türlü öldü o sniper. Ama helal olsun kendi şeyinden ve şey kendi canından, kendi canıyla onu korudu ama maalesef koruyamadı. <laughs> İkisi de öldü. Aslında bütün takım öldü yani. Ama siz de soygun yapmamıza izin verin. Harbi söylüyor, <laughs> söylediğim gibi kabul ediyor. sekiz yüze ver abiciğim. Ya abi bekleyeceğim, bu para tuzağı, para tuzağı değil, oyun oyun satın almak için bekletiyor. Arkadaşlar sırf kendi canım bence ya çok iyi arkadaşlar ya da çocuk e, deli ya çocuk gitti ölmesin diye arkadaşı şey silah. Ha bu da benim şansım işte. Ya o şeyi indir bakayım siz. Burayı sevmedim harita arkadaşlar çünkü dört bir yandan gelebiliyorlar. Dört bir yandan gelebiliyorlar. Bir sürü oğlum öldü adam. İki pompa mermisi attın zaten.
Tamam. Adam öldü öldü. Benim kardeşim ölüyordu az, öldü aslında. Yaşamıyor ki. Aa, parayı almam lazım. Polis. Bak o silahını indir valla. Hı. O, o silahını indir. Şakam yok lan. İndirin lan silahınızı. Burada komando var oğlum. Komando. Burada komando var. Oğlum, ama her yerden de adam gelirse komand komando bile en her yerden adam gelirse komando bile bir şey yapamaz oğlum. Tamam oldu. Hmm. Bir sürü adam var. Arkadan adam gelmesin please. Arkadan adam gelmesin. Başka bir şey istemiyorum yemin ederim. Lan SWAT gelmiş. Kendim ya yerimi güzel yapmak lazım. En güzel yer bura. Gitti bunun kafası. Gitti bunun kafası. Kafanı aç. Gitti bunun kafası. Kafanı aç. Gitti bu da. Ra. Oraya gelince. Lan. Bu kadar kolay mıydı? Arkadaşlar size buradan sesleniyorum. Ve beşinci ya da kaçıncı soygun lan bu bilmiyorum ama bu soygun da başarılı. Uhu. Bunun şerefine şeylerin tekerleğini patlatacağım. Gördüğünüz gibi tüm tekerleği patlattım. Bir tek bununkini patlattım. İşte bununki fark etmiyor. Aa, ediyormuş lan. Ama çok az ediyor. Bugün bu silahı hiç kullanmadım. Yani bu soygunda. Aa, yedinci ve altıncı mı soygun da başarılı ya da beşinci. Hiç hatırlamıyorum. Tertemiz. Soygun yaptık. Tertemiz. Tertemiz. Muah, tertemiz. Muah. Tertemiz. Buradan da bir kutu açalım.
Evet, köy kampı. Pompa K otuz iki. Arkadaşlar Pompa K Pompa K'yi geliştiriyoruz. Pompa K geliştirildi ve dördüncü seviye. Dördüncü seviye Pompa K. Daha ne var da? Aa, bu da mı var? Bunlarla bu aynı değil mi? Aa, bu bayağı en iyisi bu var. Dürbün olarak yakışır ya. Çıkacağım. Basayım zaten. Böyle daha iyi. Zaten bunu kullanmıyorum ki ben. Bu adı ne? Magnum Magnum beş yüz ve NATO O R R'yi kullanıyorum. Oo, bunu dönüştürüyor. Kaç seviye oldu bu? beş. beş seviyelik. M Arkadaşlar bu M dört değil mi ya? P U B G'deki M dört tıpatıp. Tıpatıp P U B G'deki M dört arkadaşlar bu. Namlu. Şimdi hasara bakarsak bayağı hasar verdiği için bunu seçiyorum. Ee, bunu bu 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 bu. Doldurma hızını acayip düşüyor olmaz. Hangisi daha çok güzel? Mermiyi en çok bu alıyor. Ya en iyisi bu abi, ne diyorsun ya? U M P'de ne var? Kaplama ha. Kaplama olarak bu var. Arkadaşlar bu videonun da bu videonun da sonuna geliyoruz. Kaçın kaç kere zafer aldık bilmiyorum. Hatırlamıyorum, siz yazarsınız. Abi like atmayı ve abone olmayı unutmayın please. Hadi görüşürüz.